Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, borsadaki düşüşten e, bağımsız yükselen ve hala yükseliş potansiyeli devam eden üç tane hisseyi videonun sonunda ele alacağım. Ondan öncesinde üç tane alarm kurulacak hissemiz olacak arkadaşlar. E, bir tane de daha önce yükseliş yakaladığımız hisse olacak. Onları değerlendireceğim. E, alarm kurma mantığını yeni izleyen arkadaşlarımız için hemen kısaca anlatayım. E, burada belirli kırılım seviyelerine ben sizlere alarm kurduruyorum arkadaşlar. Belirli e, işte direnç kırılımlarının üzerine işte yatay direnç, düşen trend ya da yükselen trendi yukarı kırma yönünde yükseliş potansiyeli başlayan hisselere belirli seviyelerin üzerine alarm kuruyorum. Akşam saat altıdan sonra kapanış gelirse alarmları kuruyorsunuz. YouTube'daki kanaldaki son videoya hocam şu hissede yorum yazdı şeklinde yorum yazdığınız zaman ben o hisseleri ele alıyorum. üç tane alarm kuracağımız hisse de var. Videonun sonunda da e, yükseliş potansiyeli devam eden ve bundan sonra da yükseliş potansiyeli olan üç hisseyi değerlendireceğim. Tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tamamen kendi çizimlerimdir amaçlar. Arkadaşlar e, al sat tut tavsiyesi e, içermez. E, onun dışında yatırım tavsiyesi de içermez. E, onun dışında arkadaşlar bugün biraz endeksi değerlendirmek istiyorum. Endeks bugün e, önce sabah bir pozitif açtı. Sonra bir e, düştü. Düşmesinin nedeni e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne gelen soruşturma izninden e, kaynaklı arkadaşlar. yüzde üçün üzerinde yükselmişti sabah endeksimiz borsa. Daha sonrasında bir anda yüzde birin üzerinde düşüşe geçti. Yani bu da e, izlemeyen, takip etmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim, gerekçesi e, Ankara Belediyesi'nin e, verdiği otuz üç konserdeki kamu zararı iddiasıyla soruşturma izni açılmıştı. E, Soruşturma izni verilmişti daha doğrusu Ankara Büyükşehir Belediyesi hakkında. Bu olumsuz etkilemişti. Daha sonra e, varlık fonu sert bir alım yaptı. E, Ona da hemen değinmek istiyorum arkadaşlar. E, Yani Yani bugün alanlara bakacak olursak yedi milyar üç yüz on bir milyonluk bir alım yaptı. yüzde elli dört bugün ziraat topladı. Ee, onun dışında Garanti Halk alım tarafındaydı ziraatla birlikte. Satan tarafta ise Q N B Invest yüzde yirmi yedi ile daha sonra Bank of America ve iş yatırım satıcı taraftaydı arkadaşlar. Yani piyasa bu şekildeydi. Bugün hacmi ne olan endeksi yükselten hisselerimiz ise en başta Akbank ilk hacimli hisse, daha sonra Türk Hava Yolları, İş Bankası, Yapı Kredi Bankası, BİM, e, Aselsan, Garanti, Sabancı Holding, e, Ereğli, Türk, Turkcell gibi şirketler arkadaşlar. Onun dışında e, söylemek istediğim şey, e, diğer endekslere de bakacak olursak banka endeksi yüzde bir nokta yedi artı, yan tahtalar bir otuz altı artı, sanayi bir seksen dokuz artı, holding iki doksan bir artı, e, sigortacılık bir doksan iki artı, gıda iki yetmiş altı artı arkadaşlar. E, endeks kapanış dokuz bin üç yüzdü.
Bu noktada dokuz bin önemli bir destek. dokuz binin üzerinde kalmamız bizler için iyi. Yukarıdaki direnç seviyesi dokuz bin beş yüz kırk dört ve e, şu aradaki F T R kutumuzun alt bandı dokuz bin yedi yüz yirmi dört arkadaşlar. Destek seviyelerimiz dediğim gibi dokuz bin kırk beş ve sekiz bin altı yüz elli iki. Hacim bugün yüz seksen üç milyar civarında bir hacim vardı arkadaşlar. Şimdi ilk hisseyi değerlendireceğim. Hatek hissesi. Şimdi Hatek'i ben daha önce paylaşmıştım. Yeni izleyen arkadaşlarımız için de söyleyeyim. E, bu tarz yükseliş potansiyeli olan hisseleri ben kırılıma alarm kurdurarak e, paylaşıyorum. E, Hatek'i de e, paylaşmıştım. Alarm çalmıştı. Şu on üç yetmişe kurmuştuk hatta. Hatek'i bakın nerede paylaştım. Şöyle biraz yakınlaştırayım. E, on iki Ocak'ta paylaşmışım. on üç doksan birde düşen trend kırılımı gelmiş. Alarm çalmıştı ve burada çanak hedefi otuz bir on ikiyi beklediğimi söylemiştim. Bakın arkadaşlar, Hatek ben paylaştıktan sonra on üç doksan birden yetmiş yedi günde iki buçuk ayda yüzde yüz yükselmiş. yüzde doksan beş. Yani bunu ben açıkçası paylaşmıştım ve bu bizim başarımızı gösteriyor. Bunu da yakalamış olduk. yirmi yedi on kapanış fiyatı. Burada zaten çanak hedefi otuz bir on ikiye çok yakın seviyede. Yani hedefi tutturduk bu hissede de daha önceki hisselerde olduğu gibi. İşte kanalımızın başarısı buradan geliyor. Bu tarz videoların devamı için sizlerden ricam videoyu beğenip nokta bile olsa yorum koymanızı arkadaşlar. Kanalda abone değilseniz muhakkak YouTube videosuna abone olun. Etkileşimin artması için yorumları unutmayalım lütfen. Şimdi Hatek yirmi yedi onla kapattı. En yakın direnç otuz bir on iki, daha sonra otuz sekiz doksan iki. Destek seviyelerimiz şu arada bir destek var. Onu hemen çizelim. Birinci destek yirmi altı sıfır dört, ikinci destek yirmi iki yetmiş dört. Hacme bakacak olursak günlükte bugün ortalama hacmin altındaymış. Değerlendiren arkadaşlarıma bereket versin. Şimdi alarm kurulacak hisselere geçiyorum arkadaşlar. Birinci hissemiz Özata Denizcilik, e, Denizcilik pardon. Özata Denizcilik de dokuz Eylül iki bin yirmi dörtten bu yana e, yaklaşık olarak altı aydır, altı buçuk aydır düşüş trendi içerisinde. E, bugün tavan oldu. E, o yüz on sekiz nokta dokuzda kapattı. Burada alarmı yüz yirmi sekiz nokta sekize kurmanızı rica ediyorum. yüz yirmi sekiz nokta sekiz alarm seviyesi. E, aynı zamanda birinci direnç yüz yirmi sekiz nokta sekiz üzerindeki günlük kapanışlarda bana bildiriniz. Bir sonraki direnç yüz otuz dokuz nokta yedi. Destek seviyelerimiz yüz on beş birinci destek, aşağıda yüz iki nokta yedi ikinci destek. Günlükte hacme bakacak olursak hacim ortalama hacmin üç katı hacim varmış. Gayet güzel bir hacim varmış. Bugün tavan olmuştu zaten. Ee, Selga'da, Selçuklu'da alarm kurulacak ikinci hissemiz kırk beş kırk iki ile kapattı. Burada kırk yedi yetmiş alarm kuracağız. Daha önce kurdurmuş olabilirim. Ee, kurmadıysanız kırk yedi yetmiş alarm kurun arkadaşlar. Ee, kapanış fiyatı kırk beş kırk iki idi. Burada düşen trende bakıyorum. yirmi altı Şubat iki bin yirmi dörtten gelen e, yaklaşık bir yıllık bir düşen trend var. E, düşüş trendi var. Burada yükselişten önce biz bu hisseyi yakalamaya çalışacağız. kırk yedi yetmiş hem alarm seviyesi hem birinci direncimiz arkadaşlar. E, pardon, ikinci direncimiz. Birinci direnç kırk beş doksan dört, ikinci direnç kırk yedi yetmiş, aynı zamanda alarm seviyesi. Destek seviyelerimiz ise kırk üç seksen altı ve kırk doksan sekiz. Günlükte bugün hacme bakacak olursak ortalama hacmin bir tık altında.
Üçüncü alarm kurulacak ise Maktak arkadaşlar. Makine takım endüstrisi çok güzel bir bilanço açıklamıştı. Bakın makine takımı da ben daha önce paylaştım. Yine bir e, yükseliş e, beklediğim hisse olarak da dahil etmiştim. Bakın arkadaşlar ne zaman paylaşmışım? yedi elli birden. E, yedi Mart'ta paylaşmışım. Daha bu ay paylaşmışım. üç haftada yüzde yirmi üç nokta elli yedi getiri sağlamış. Değerlendiren arkadaşlarıma bereket versin diyorum. Burada şimdi dokuz yirmi sekiz kapanış fiyatı. Burada yeni bir seviye var arkadaşlar. Çanak formasyonuna gidiyor. dokuz yetmiş dörde yeniden alarm kurmanızı rica ediyorum sizlerden. dokuz yetmiş dört hem e, birinci direnç hem alarm seviyemiz. Bir sonraki direncimiz on bir sıfır dört, destek seviyelerimiz dokuz on yedi ve sekiz elli dokuz. Günlükte hacme bakacak olursak yine mükemmel bir hacim varmış. Ortalama hacmin bir tık üzerinde. Alarm kurulacak son hissemizde alarm seviyemiz dokuz yetmiş dört. Şimdi arkadaşlar borsadaki düşüşten ek, e, bağımsız yükselen hisselere geçtim ve yükseliş potansiyeli devam eden üç tane hisseden birincisi Oyak Çimento, Oyakçı. Arkadaşlar ben Oyak Çimento'yu da daha önce çizmiştim. Ee, yani neredeyse yarısını fiyatladı, bir yarısı kadar daha hedefi var. otuz seksen altı. Tam şu kırılımdan sonra bayrak formasyonu olarak hatta şurada paylaştım diye hatırlıyorum. yirmi üç yetmiş sekiz. Ee, otuz seksen altı seviyesinde şu an paylaştığımız yerden ne kadar gitmiş onun grafiğini eklemeyi unuttum. Ee, şöyle bakıyorum. yüzde otuz gitmiş arkadaşlar ee, üç ayda ve bu potansiyel devam ediyor. Ee, burada altmış bir seksen e, filama hedefi, pardon bayrak hedefi devam ediyor arkadaşlar uzun vadede. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kapanış otuz seksen altı, birinci direnç otuz bir altmış iki, ikinci direnç otuz altı sıfır sekiz, destek seviyelerimiz yirmi altı doksan sekiz, yirmi üç yetmiş dört. Yine günlükte hacme bakacak olursak ortalama hacmin bir tık altında hacim. Bir sonraki ise Papil. Papil'i değerlendirmeden önce arkadaşlar sizlere bahsetmek istediğim bir şey var. Yatırım Geleceği Instagram hesabını takip etmiyorsanız edin arkadaşlar. Bu video içerisindeki grafikleri ve bundan sonraki videolar da aynı şekilde. Tüm grafikleri oradan paylaşıyorum. Yatırım Geleceği Instagram kanalı. Yalnız arkadaşlar bu ara çok fazla fake hesap türedi. Yatırım Geleceği yani başına işte başına diyorum şu ortasına L koyuyorlar, Z koyuyorlar, sonuna bir şey koyuyorlar. Ee, sizi ekliyorlar. Bakın e, ben kimseyi takip etmiyorum. Gelen takipleri onaylamayın e, bu kanaldan. Aynı zamanda WhatsApp daveti atıyorlar. Onları da kabul etmeyiniz. E, Yatırım Geleceği Instagram hesabını takip edip buradan abone ol sekmesinden abone olmanız gerekiyor grafiklere ulaşmak için. E, bunun da aylık e, otuz üç lira çok cüzi bir ücreti var arkadaşlar. E, çok düşük bir ücret tuttum herkes üye olabilsin diye. Video içerisindeki grafikleri paylaşıyorum. Aynı zamanda e, işte e, bu grafikleri e, işlem yapacağınız zaman destek, direnç, hedef seviyelerini toplu olarak kanalda görebiliyorsunuz medya kısmında. E, isimleri de yazıyor. Borsa ile ilgili sohbet edebiliyorsunuz. Ben burada şirket haberlerini, aracı kurum haberlerini, ekonomi haberlerini hepsini paylaşıyorum. Aracı kurum hedef fiyatlarını. Dolayısıyla kanala hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda kanalda destek olmuş olursunuz.
E, Papil savun, Papil hissesine geldim. Şimdi yükseliş beklediğim ikinci hisse. Papil'i arkadaşlar, yani bakın Papil'i ben paylaştıktan sonra yirmi sekiz günde yüzde yüz otuz bir gitti. Mükemmel bir hem hacim var hem de mükemmel bir yüzde verdi açıkçası. Ee, burada Papil'de bir çanak formasyonu oluştu. Geçen de bir daha paylaşmıştım zaten çanağı şu kırar kırmaz. Ee, yine bir haftada yüzde on gitti. Bugün tavan oldu. otuz iki yirmi altı ile kapattı. Endeksi arkadaşlar bunu söyleyecektim ben size. Az önceki Oyak Çimento'da da mesela unuttum söylemeyi. Bakın endeks düştü değil mi? Haftalık grafiği açıyorum şimdi. Oyak Çimento. Endeks düştü. Ee, geçen hafta mesela yüzde on altı endeks düştüğü zaman Oyak Çimento ne kadar düştü görüyor musunuz? yüzde dört. Çok bence güzel bir yüzde dört artı, hatta yüzde on dört artı gibi düşünüyorum. Endeksin yüzde on altı düştüğü bir seviyede yüzde on iki artı gibi düşünüyorum. İkinci hissemiz işte borsadaki düşüşe aldırmayan hisseler diye bu yüzden başlık attım. Papil arkadaşlar geçen hafta borsa yüzde on altı düşerken Papil hissesi yüzde yirmi beş artmış, görüyor musunuz? Bir sonraki hisseyi de o şekilde değerlendireceğim. İkinci yükseliş potansiyeli olan hisse Papil. otuz iki yirmi altı kapanış fiyatıydı. yetmiş doksan beş e, orta uzun vade hedefi mevcut. Birinci direnç otuz üç yetmiş sekiz, ikinci direnç otuz sekiz doksan iki. Destek seviyelerimiz, şu arada bir destek var, onu da hemen çizeyim. Birinci destek yirmi dokuz otuz dört, ikinci destek yirmi altı seksen dört arkadaşlar. Hacim yine günlükte hacme bakacak olursak ortalama hacmin altında. Bu arada arkadaşlar size dün paylaştığım hisselerden onu da söylemeyi unuttum. Ee, şey e, Uşak tavan oldu. Evhol artı altı ile kapattı. Ee, Ford Otosan artı dört buçuk gayet güzel bir kapanış oldu. Geçen Miatek'i çekmiştim. Videosunu, takasını incelemiştim. Bilançosunu incelemiştim. O hisse de Miatek'te tavan oldu. İşte kanalımızın başarısı burada. Dolayısıyla yorumları yapın arkadaşlar. Tüm arkadaşlarımdan yorum ve beğeni bekliyorum. Ee, kanalımızın ön plana çıkması için, büyümesi, etkileşimin artması için sizlerden ricam budur. Şimdi Mercan mesela. Mercan Kimya'yı da daha önce şu kırılımdan sonra paylaştım. Yine yüzde beş nokta iki gitti. Ee, şuradaki kırılımdan sonra paylaştım arkadaşlar. Bakın geç, geçen hafta borsa yüzde on altı buçuk düşünce düştüğü halde Mercan e, bağımsız olarak yüzde dört arttı. E, borsanın düştüğü bir ortamda ve bugün de yüzde beş yirmi bir artıyla kapattı. İşte arkadaşlar işte söylemek istediğim hisseler buydu. E, hem yükselen hem de yükseliş potansiyeli devam eden endeksten bağımsız e, hareket ettiler bunlar. Mercan'da da hedef devam ediyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi çizimlerimdir. Alsat tut tavsiyesi içermiyor. Mercan'ın kapanış fiyatı on yedi doksan yedi idi. Burada hedef fiyat uzun vadede arkadaşlar otuz nokta on, bir filama kırılımı geldi. Geçen hafta hacim çok iyiydi. Bu hafta da hacim günlükte bakıyorum. Ortalama hacmin üzerinde gayet güzel. Hacimle kırılım geldiği zaman zaten daha sert yükseliyor hisseler. on yedi doksan yedi kapanış fiyatı, yükseliş potansiyeli olan son hisse birinci direnç on sekiz altmış sekiz, ikinci direnç yirmi bir altmış dört, destek seviyelerimiz on yedi kırk ve on altı on iki. Hacimden bahsettim zaten arkadaşlar. Ee, genel olarak söyleyeceklerim bunlardı. Ee, yani borsa düşse de e, gerçekten de gidecek hisseler gidiyor arkadaşlar.
Yani e, bakın bunlar gerçekten önemli. Mesela ben E O H'lu paylaşmıştım size geçen hafta yine e, o düşüşten hiç etkilenmedi. Bugün paylaştığım hisseler hiç etkilenmedi. E, dün e, mesela Türk Traktörü paylaşmıştım, o da hiç etkilenmedi. E, yani dolayısıyla işte bu yüzden sepet yaparsanız, e, kademeli alıp satarsanız her zaman kazanırsınız. E, bu düşüşler olsa da şu an aslında e, hisseler çok ucuz seviyede arkadaşlar. E, yani o yüzden moral bozmak yok. E, yani şunu da sö- söylemek istiyorum sizlere. Warren Buffett'ın bir politikası vardı. Tekrar hatırlatayım. Ee, işte herkes sattığı zaman alın, herkes aldığı zaman satın. Orta uzun vadede e, endeksimiz ve hisselerimiz e, iyi yerlere gelecektir. Şu an biraz piyasalar karışık olsa da hisseler e, orta uzun vade için çok iyi yerde arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yatırım tavsiyesi olmakla birlikte. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.